Arkadaşlar, testosteron tedavisiyle ilgili bir vakadan bahsetmek istiyorum. Kendisi tedavi almadan önce şöyle diyordu. Genel görünümü de şöyleydi. Obezitesi var, kilosu var, hiçbir şey yapmak istemiyor, spor yok hayatında, kötü besleniyor, libidosu düşük, cinsel isteği düşük, hayattan keyif almayan, mutsuz, 42-43 yaşında birisi. Daha sonra tedavi başlandı. Tedavinin ikinci ayında şöyle bir mesaj aldım. Ben testosteron tedavisi almadan önce depresyondaymışım ve bunu yeni hayat şeklim olarak benimsemişim. Hanıma ayıp olmasın diye haftada 2 kere cinsellik yaşıyordum. Şimdi tedavi aldıktan sonra kendimi daha canlı, daha aktif hissediyorum. Daha önce yaşadığım, tedaviden önce yaşadığım cinselliklerde sırtımı ovalanınca aldığım hazdan daha fazla değildi cinsellikten aldığım haz diyor. Tedavi aldıktan sonra hanıma ayıp olmasın diye değil, kendim istediğim için ve her gün cinsellik yaşıyorum ve kendimi çok canlı, aktif hissediyorum diye bir mesaj almıştık. Sonra bu arkadaşımız 1-2 ay sonra çalıştığı firmanın yurt dışı temsilcisi olarak bir başka ülkeye atandı. Çünkü testosteron tedavisi aynı zamanda testosteron düşük olanların testosteronunu normalize ettiğin zaman iş başarısını arttırdığı istatistiklerle, bilimsel çalışmalarla gösterilmiştir.